Oo, oo, oo.
Oo, bu arada ilginç işler oluyor Karadağ'da. Sahaya giren bir taraftar var. E J Rowland o taraftarı yere indirdi. Hemen güvenlik güçleri araya girdi.
Nasıl girebilir ki bir taraftar sahaya?
Kavga devam ediyor. Sammy Mejia. O taraftarı... O saha, saha bir anda karıştı.
Gereksiz işler.
Saha bir anda karıştı. E J Rowland önce, sonra Sammy Mejia. Çok net yumruklar. Karadağ'da, Podgorica'da taraftar hareketlendi. Hemen Budućnostlu oyuncular da taraftarı yatıştırmaya çalışıyor. Büyük bir güvenlik zaafı Podgorica'da, sahaya giren bir taraftar. İşler karıştı.
Ya elini kolunu sallayarak nasıl oradan oraya kadar gelebilir ki? Bayağı